Sabah saat on ile öğleden sonra saat üç on beş sıfır sıfıra kadar ücretsiz seyahat hakkı yine devam ediyor. Bunun haricindeki saatlerde ücretsiz taşıma haklarını kalktı.
Edirne'de İl Hıfzıssıhha Kurulu kararı gereğince altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar toplu ulaşımdan gündüz on ila on beş saatleri arasında ücretsiz faydalanabilecek. Uygulama bugünden itibaren başladı. altmış beş yaş ve üstü vatandaşlar şehir içi toplu ulaşım sistemi araçlarında on on beş saatleri arasında ücretsiz seyahat ederken bu saatler dışında ücret ödemek durumunda kalacak. Edirne Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ali Şahin, pandemi dolayısıyla böyle bir kararın alındığını söyleyerek altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların sabah ve akşam saatlerinde oluşacak yoğunluk nedeniyle otobüslere binmesinin sağlıkları açısından sakıncalı olduğunu ifade etti.
Şimdi Perşembe günü Hıfzıssıhha Kurulu'nun toplantısından çıkan karar altmış beş yaş ücretsiz taşıma vatandaşların sabah saat on ile öğleden sonra saat üç on beş sıfır sıfıra kadar ücretsiz seyahat hakkı yine devam ediyor. Bunun haricindeki saatlerde ücretsiz taşıma haklarını kalktı. Bunun da sebebi işte bu pandemiden dolayı, koronadan dolayı işte çok fazla seyahat olmasın. Çünkü ücretsiz olduğu için bazen bunlar suistimal olabiliyor.
Şahin, uygulamanın bugün itibariyle ETUS araçlarında başladığını, ayrıca kapasitenin üçte biri kadar da ayakta yolcu taşımaya müsaade edildiğini açıkladı.
altmış beş yaş vatandaşlarımız günün her saatinde sıkça arabaları kullandıkları için böyle bir karar alındı. Bu kararı da biz esnaf olarak tabii ki biraz rahatlatacağını düşünüyoruz ama önemli olan sağlık, sağlık yönünden alınan bir karar bu. Bu arada ayakta yolcu ile ilgili de ayakta kapasitenin yaklaşık üçte biri kadar ayakta yolcu taşımaya da müsaade edildi. Bugünden itibaren dediğim gibi on ile saat üç arasında altmış beş yaş vatandaşlarımız ücretsiz taşınacak. Onun haricindeki saatlerde ücret ödeyerek ulaşım sağlayabilecek.